Selam arkadaşlar, ben proje ekibinden Alican. Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arbitrum'da mükemmel airdroplar kazandık. Arbitrum'dan sonra Layer iki projelerine oldukça yüksek bir ilgi oluştu. Bugün airdrop'unu kovalayacağımız Layer iki Z K Rollup projesi olan zksync güncel videosu ile karşınızdayız. Bildiğiniz üzere aylar önce yayınladığımız zksync videosunda Z K S airdrop'u kovalamıştık. Ee, bunun sonucunda Zigzag airdrop'u kazanmıştık ama hedefimiz her zaman olduğu gibi yüksek. zkSync'in kendi coin'inden de airdrop almak istiyoruz ve işlemlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi işlemlere geçelim. Öncelikle borsalardan zksync tarafına direkt para yollayamıyoruz. O yüzden bridge'leri kullanmak zorundayız. Yani köprüleri kullanacağız arkadaşlar. Ee, bunu da zkSync'in kendi köprüsünden yapacağız. Ee, bu ve kullanacağım bütün linkleri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle yapmamız gereken şey şu: Ethereum ağından zksync Era Mainnet'e e, para aktarmamız gerekiyor. Bu para arkadaşlar Ethereum olarak atacağım ben. E, şu miktarda Ethereum atacağım, yaklaşık e, doksan dolar civarında. Deposit kısmına tıklıyorum. Şöyle bir hata verdi. Bunun da sebebi arkadaşlar fee için gerekli parayı karşılaması için biraz daha bakiyemden biraz daha düşüyorum. Öyle atıyorum. Deposit diyorum arkadaşlar. Cüzdanıma şimdi bir onay gelecek. Bu onayı veriyorum arkadaşlar. Bizden beş nokta yetmiş beş dolarlık bir fee alacakmış. Toplamda seksen beş dolara maliyeti olacakmış arkadaşlar. seksen doları zksync Era tarafına geçecek arkadaşlar. Onayla diyorum. Evet, bu işlemimizin onaylanmasını bekleyene kadar ne yapacağız şimdi? Chain list'e gireceğiz arkadaşlar. Burada ne yapacağız? zksync Era Mainnet'ini MetaMask'ımıza ekleyeceğiz. Ben buraya zksync yazıyorum. Şöyle tekrar yazayım. zksync yazdım. Karşımızda bu çıktı arkadaşlar. Add to MetaMask diyorum. Ama öncesinde burada cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Ardından Add to MetaMask diyorum. Cüzdanıma bir onay gelecek. Bu ağ arkadaşlar MetaMask'ıma ekleyecek. Şimdi ağı değiştir diyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi e, buraya arkadaşlar benim zksync Era Mainnet'im geldi. MetaMask'ıma bu ağı kurmuş oldum arkadaşlar. Evet, işlemim yaklaşık üç dakika sürdü arkadaşlar. üç dakika sonra ne oldu burada? zksync Era Mainnet'te param buraya geldi. Şimdi işlemlere başlayabiliriz arkadaşlar. Ben burada Zigzag sorunlu olduğu için ve daha önce Zigzag'dan işlem yapıp airdrop aldığımız için farklı bir e, platformu deneyeceğiz. mute nokta io'yu deneyeceğiz arkadaşlar. zksync tarafında Era Mainnet'te arkadaşlar çalışan Ender DeFi e, projelerinden bir tanesi, platformlarından bir tanesi. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Enter App diyoruz. Burada ne yapacağız? Öncelikle swap işlemleri yapacağız. Ardından pool eklemesi yapacağız. Ben şuradan cüzdanımı bağlıyorum hemen hızlıca. Cüzdanımı bağladım ve artık buraya bağlandık.
Şimdi swap kısmına geliyorum. Buradan bir token seçmem gerekiyor. Öncelikle Ethereum'u seçiyorum. Ardından U S D C seçiyorum arkadaşlar. Buraya bir miktar Ethereum yazacağım. Şöyle yazayım. bir dolar çok az oldu. Şöyle on yedi dolarlık bir swap işlemi yapacağım. Karşılığında on yedi dolar değerinde U S D C alacağım arkadaşlar. U S D C alacağım. Swap butonuna basıyorum. Cüzdanıma bir onay gelecek. Evet, gördüğünüz gibi geldi onay. Evet, işlemim onaylandı. on yedi U S D C aldım artık. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Swap işlemini geçeceğim. Burada arkadaşlar devamını ben getirmeyeceğim. Videodan sonra devamını tabii getireceğim. Ama size şu tavsiye veriyorum arkadaşlar. Ayda farklı günlerde, yani bir ayda arkadaşlar en az dört beş farklı günde bu işlemleri yapın. Yani bir gün otuz kırk beş işlem yapacağınız arkadaşlar onu bir aya yayın. Sonra o bir ay yaptıktan sonra farklı ayda yine aynı şekilde işlemler yapmaya çalışın arkadaşlar. En azından swap işlemleri yapın. Pool'u her zaman yapmanıza gerek yok. Transaction'lar önemli. Pool önemli arkadaşlar. E, transaction'da swap'lerden oluşturabiliyorsunuz zaten. E, pool'da da geleceğiz, ne yapacağız? Şimdi az önce U S D C almıştık. Ethereum bozup. Şimdi arkadaşlar hem U S D C'm var hem de Ethereum'um var. Bunu nasıl yapacağım? Add Liquidity tarafına geliyorum. Butona tıklıyorum ve ben buradan Ethereum seçiyorum. U S D C'm vardı. Şimdi pool oluştururken iki yerde de param olması gerekiyor. Yoksa pool oluşturamıyorum arkadaşlar. Manage kısmına basıyorum. Ardından buraya öncelikle arkadaşlar şunu belirtmem gerekiyor. Buradaki miktarla buradaki miktarın aynı olması gerekiyor dolar cinsinden. Ben buraya on dolarlık bir işlem yaptığımda karşılığında arkadaşlar şu kadar Ethereum istiyor. E yani biz burada ne yapacağız? Bu iki çifti, yani bu Ethereum'la U S D C'yi ne yapıyoruz? Birleştirip bir havuz oluşturuyoruz. Approve diyorum öncelikle. Evet, MetaMask bize diyor ki arkadaşlar sınırsız izin yerine U S D C'yi bu platform en fazla ne kadar kullanabilir diye bana bir approve, e, seçeneği sunuyor arkadaşlar. Ben de buraya diyorum ki on beş U S D C olsun. Az önce on, e, U S D C buraya approve'layacaktım. Şimdi buraya on beş sınırı koyuyorum ki bu site hacklendiğinde arkadaşlar benden maksimum on beş U S D C çalabilir eğer öyle bir ihtimal olursa arkadaşlar, hackerlar tarafından ele geçirilirse. Bu da güzel bir özellik. Bunu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Sonraki butonuna basıyoruz. Onayla butonuna basıyorum ve işlemin gerçekleşmesini bekliyorum arkadaşlar. İşlemim gerçekleşti. Şimdi swap için arkadaşlar ne yapacağım? Onayla diyeceğim. Onaylıyorum. Evet, bu işlemimiz gerçekleşti. Dilerseniz arkadaşlar burada withdraw diyebiliyorsunuz. Yani burada bir işlem daha yapmak için ne yapacağım ben şimdi burada? Maksimum değil de şöyle maksimum seçeyim. E, maksimum değil de arkadaşlar küçük miktarlarda bir e, withdraw işlemi yapabiliriz.
E, bunu da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben düşük miktarda koyduğum için withdraw yapmak istemiyorum şu an. Tabi bu L P sonucunda, yani pool oluşturduğumuz sonucunda gelen ödüller de rewards kısmında oluyor arkadaşlar. Buraya e, ödüller biriktikçe collect yapıp bu ödülleri kazanabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. A P Y'si de arkadaşlar e, yüzde yediymiş yıllık faiz oranı. Şimdi işlemler bu kadar mı? Değil arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Şimdi zkSync'in ana sayfasına geldiğimizde şöyle ana sayfasına gelelim. zkSync'in e, ana sayfasına geldik. Burada arkadaşlar Explore the Ecosystem yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Bu burası arkadaşlar şu zksync Era'da çalışan, hatta zkSync'in bütün e, platformlarında çalışan, testnetlerinde, işte Lite'da, Era'da çalışan bütün e, platformları burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada gör-, gördüğünüz gibi Live on Era yazıyor arkadaşlar. Bunlar bizim dikkatimizi çekiyor şu an çünkü Era'dayız. Yapacağımız işlemler Era'yı ilgilendiriyor arkadaşlar şurada. Ve burada arkadaşlar projeleri kendi araştırmalarımızla ne yapacağız? Araştırıp işlemler yapabiliriz. Wallet'larını kullanabiliriz. N F T platformlarını kullanabiliriz. Dediğim gibi burada çok sıkı bir şekilde araştırma yaparak siz daha farklı, e, platformlar keşfedebilir ve onlarda işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonrasında ne yapacağız? Bu platformlara yüzde yüz güvenmeyeceğiz arkadaşlar. Hemen revoke nokta cash'e geleceğiz. Yukarıda burası nasıl kullanılırın videosu var. Şurada hemen göreceksiniz. Burada arkadaşlar az önce ben U S D C'ye bir approve vermiştim hatırlıyorsanız. on beş dolarlık bir approve vermiştim. Ben buna güvenmeseydim eğer, mesela ben bu siteye güvenmiyorum, e, ve cüzdanımın çalınmasını istemiyorum dersek de burada revoke tuşuna basarsınız arkadaşlar ve buradaki approve'unuzu iptal etmiş olursunuz ve buradaki yetkilerin hepsini onlardan almış olursunuz arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. sıfır otuz yedi bir gas fee istiyor arkadaşlar. Ben onayla diyorum ve kafam rahat oluyor artık. Şimdi N F T tarafına geçelim arkadaşlar. zksync Era tarafında. Ben burada mintsquare'ı kullanacağım. Mintsquare'de arkadaşlar çok fazla koleksiyon yok. Yani Z K A P var. Bu da fiyatı biraz yüksek. O yüzden hiç gerek yok. Ee, burada name service var. Bu da resmi bir name service değil. Hemen birdenbire çıktı birkaç gün önce. Ve Twitter hesaplarında güvendiğimiz kişiler, yani en azından Z K tarafında güvendiğimiz kişiler arkadaşlar takip etmiyor. O yüzden buradan işlem yapmak yerine ne yapıyoruz? Hemen ana sayfaya geliyoruz. Sizde eğer şurada arkadaşlar Starknet yazıyorsa siz bunu zksync Era yapın. Ardından arkadaşlar Mint tuşuna basın. Burada kendi N F T'nizi oluşturun. Bu da ayrı bir, e, kriter olarak geçebilir arkadaşlar. Hemen burada resmini yükleyeceğim N F T'nin fotoğrafını üstüne tıklayarak ne yapıyorum arkadaşlar? Seçiyorum. Mesela şurada bir kapak fotoğrafımız varmış. Ben bunu gidip ne yapacağım? Bir N F T haline getireceğim örnek olsun diye. Ee, buraya da kripto kurdu yazıyorum. E, açıklamalara sallıyorum arkadaşlar. Hatta deneme yazayım.
Ee, başka bir şey yapmamıza gerek yok. Mint tuşuna bastığımızda artık zksync Era tarafında arkadaşlar bir N F T işlemi yapmış oluyoruz. Hatta mint işlemi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Cüzdanımı buraya bağladım. Onayı verdim ve koleksiyon şu kısma bastığımda arkadaşlar hemen şu onayı da vereyim. Mint onayını. Gas fee şu miktarda onayla diyorum ve işlemim gerçekleşti arkadaşlar. Bu N F T'yi nerede görebilirim? Hemen şu, e, butona basıyoruz arkadaşlar. Şuradaki butona basıyoruz. Cüzdan adresimizin üstüne tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi bakın burada bir N F T oluşturduk çok hızlıca. Yani burada da ekstra bir transaction oluşturduk arkadaşlar. Kriter olarak bunlar da değerlendirilebilir. Unutmayın N F T'lerde arkadaşlar, e, al sat yerine mintler daha da önemli. Bunu da hatırlatmış olayım. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.